Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz ve yanımda kim var?
Toprak!
Arabamı yeni aldım. Seviyeler. Çevrim içi oynayalım. Oto şehirden başlayalım. Hadi girdik. Şunun sesini biraz kısacağım çünkü çok az sesi var. Öyle değil mi Toprak?
Evet.
Yanıma otur. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. O araba oyunlarını çok seviyorum. Sen neleri seviyorsun Toprak?
Ben kurt oyunlarını.
Yani
Minecraft.
sen de Minecraft mı seviyorsun?
Yani Minecraft'la kurt oyunu.
Tamam. Şunun sesini cidden biraz kısacağım.
Arkadaşlar bu abi ses kıs.
Şu yaya yorumlamış şu ses. Aha böyle daha iyi. Şunu R'ye al. Allah!
Arkadaşlar pardon. Çok çok pardon.
Ben kötü oynuyorum. Hadi. Şu şehrin oradan şöyle dönelim.
Abi.
Üf, ben cidden çok kötü oynuyorum ya. Aa çarptım. Araba.
Abi gerçekten de.
Dur dur. Demek ki yokuşlardan çıkarken şeyle olacak. Dinliyor muyum?
Bence abi bundan bir daha çekme çünkü çok kötü oynuyor.
Bak.
Arkadaşlar abim uçtu. Gördünüz.
Şunu düzünde yapayım.
Bu animasyon kameranın en iyi yeri. Bu arada böyle rahatsız oluyorsanız hemen bize söyleyin, bence rahatsız oluyorsunuz.
Tamam.
Biz bir yapalım.
Şunları şöyle.
Ve arkadaşlar ben bir kere babamın telefonuna video çekeceğim.
Böyle daha iyi oldu.
Kurt oyunu. Onu da istiyorsanız
Minecraft.
Minecraft Minecraft'larda da var. Yok. Ama o çoğu da çok güzel. Abi
Bakın arkadaşlar ineceğim. Arabamı kilitleyeyim. Kilitli.
Abi açık.
Hayır. Araba kilitli.
Abi açık.
Arabalarını kilitle. <gasps> Arabasını çaldım adamın.
Adamın arabasını çaldım.
O seninki de açıktı.
Adamın arabasını kaçıracağım.
Arkadaşlar şu an abi araban kilitli değil.
Benim arabam kilitli.
Değil.
Kilitli.
Bakalım mı?
Toprak, arabam kilitli. Durun arkadaşlar şuradan. Bakın. Araba. Drift modu devam. Üf, drift'i kes Toprak.
Yuh. Buraya insan koysa orada boğulur ölür.
Yani.
Ve abi
Üf, 50 metre drift. 60.
70.
80. Arabanın
90. 105 mi? Yuh. Arkadaşlar annem çıldırdı.
Adamın arabasını kaçırdım.
Abi. Abi iki araba var. Adamın hangisi var? Yine senin neden? Arkadaşlar
Adamın arabasını çaldım.
Arkadaşlar bunun hilesi de var. Ama biz hilelerini de yükleyeceğiz bir kere.
Toprak. Toprak hilelisini yüklemeyiz. Adamın arabasını fert ediyorum. Tamam lan gel.
Yeşil.
Adam polisti.
Arkadaşlar şu polisle yarıştık. Polis bizden çok çok yavaştı.
Polis bilerek yavaş gitti bence.
Oh. Bence de. Abi bence.
Adamın arabasının içine ediyorum.
Abi adamın içine ediyorsun. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videolarımızı izlemiyorsanız hemen izleyin. Yeni karakter bedava gelmişti.
Tara.
Tara.
Tamam toprak.
Bir sürü karakter. Markette Brawl Stars'ta bedava şeyler vardı. Almadıysanız hemen alın. Çünkü çubuğa şarjlığı da vardı.
Ben iki tane bedava hiper şarj verdi. <coughs> Oy.
Abi,
Çok yaşa bana.
Arkadaşlar bu arada ben bunu oynamayacağım.
Arabanın sahibi oyundan çıktı. Dur inelim. İnelim, başka bir kişinin arabasını çalalım.
Kilitle.
Kilitledim ha.
Arabayı mı satıyorsun?
Evet, adamın arabasını satacağım.
<laughs> Yalnız para da sana gelecek. <laughs> Daha çok
Para benim için önemli değil ki. Adama gıcık olacağım.
Hem de para da gelecek bize.
Niye satamıyorum?
İn. Ama arabada değil. Satılık.
Arabayı kilitlemiş.
Abi sen arabanı bunu çalsana. Satılık bu.
21.
Abi alma. Satılık bu.
Bana ne?
Arkadaşlar abim arabayı arkamıza bindi. Işınlandı sanki.
Arabadan atıldım. Bakalım şu arabayı alabiliyor muyuz?
Arkadaşlar. Araba kilitli.
Arabayı kilitlemişler.
Ya ki şu en güzel araba olsa bir tane. Vallahi onu alıp çalacağız ha. Yok olma.
Şu adamın arkasına atlayacağım. Araba kilitliymiş ya. Neyse gelin biraz tozalım, gezelim.
Oğlum. Arkadaşlar. Bu arada birazdan biz Brawl Stars videosunda oyundan çıkıp çekeceğiz.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet ama abi bir şöyle bir şey diyeceğim.
Toprak. Toprak. Belki çekemeyiz.
He doğru. Arkadaşlar bu arada
Malatya'da okullar tatil. Yani dün de tatildi Malatya'da.
hem 4 gün.
Bugün de tatil. Oha, ezerim lan hepinizi.
Ez.
Motor hasar yiyordu. Tamam, motor düzelteceğim. Allah Allah.
Ya benim abi ben bunu hiç sevmedim. Neden? Çünkü hiçbir şey yapamıyorsun.
Ha, arabam tamir ediyor.
İnsanın öldüğünü. Ben bir gidip geleceğim bir yere.
Tamam, ben de o sırada gezelim. Arkadaşlar, Car Parking sevenler yoruma kalp ve hangi ilde yaşadığınızı söyleyin. Koş koş Hüseyin, koş koş koş. Atla Hüseyin, bas bas. Düt düt düt. Bakalım nereye gidelim. Şöyle gidelim. Uf, arabama ne oluyor?
Tamam arkadaşlar, şimdi bakın ne yapacağım. Hadi bay bay, görüşürüz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Adamların arabalarını çalmaya çalıştık. Bazılarınki yoktu, bazılarınkini çaldık. Görüşürüz.